Şimdi çocuklar oyun havuzuna giriyorlar.
Parasını verdi mi?
Ben oynamayacağım aşkım, çekim yapacağım. Haberleri var, merak etme. Atlas, Atlas Aslan nerede? Yavaş ol. Evet, çok iyisiniz. Efendim anneciğim.
Ben kayabilir miyim?
Kaydıraktan kayabilirsin. Efendim? Hayır aşkım, YouTube kanalımız var. Evet, Çocukların Adası. Beğen ve abone ol, tamam mı? Hadi koş, kaydırağa gidelim, koş.
Abla sen çocuklarını böyle çekiyorsun.
Evet. Hadi gel gidelim kaykaya. Hop. Herkese abone yap bize. Çocukların Adası. <laughs> Evet, Atlas'la Okyanus çıkıyorlar şu an. Atlas Aslan da burada. Uhu! Yavaş hoppa. <laughs> Çok güzelsin. Çok güzelsin aşkım. Gel. Gel. Hadi abiler nerede bir bakalım. Evet, çocuklar çok güzel eğleniyorlar şu anda. Ay çok güzeller. Hadi bakalım neredeler? Atlas'la Okyanus'u göremiyoruz. Atlas Efendi kaymış bile. Sen de kay bakalım. Uhu, Okyanus kaydı. Dur biz de gideceğiz. Bekle, abiyi bekleyelim. Ay çok güzel, evet. <laughs> Yavaş. Atlas yavaş, tut onu, tut. Yavaş yavaş.
Haydi bakalım. Hadi. Koş anneye aşkım, haydi. Artık süremiz bitmiş, herkes gidiyor. Hadi koş anneye, koş. <laughs> Evet. Okyanus geliyor. İşte buradasın. Atlas, çocukların adası diye bağır anneciğim. Ayaklarını sıkı tut Atlas Aslanım. Bırak Atlas Aslan kendi kaysın. <laughs> Yavaş. <laughs> Evet, kardeşini önce çekiyorum ya. <laughs> Bir daha Atlas Aslan. Atlas Aslan da geliyor. Okyanus da çıkıyor. Huhu! Harikasın anneciğim. Bekle, devam.
Şuraya tırmansın, bak bak şuraya. Anne bak anne. Şimdi tekme atacağım, uçan tekme.
At, at.
Çık çık.
Yok, bitti zaten, gideceğiz. Huhu!
İsim sayıyorlar bak. İsim saymadıktan sonra git.
Tamam. Yavaş. Atlas yavaş. Atlas'ım yavaş. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Tamam. Kalk aşkım, burnuna geldi, gördüm. Hadi bakalım aşkım. Evet, Atlas Hasan kuşa doğru gidiyor. Bing. <laughs> Bing. Efendim? Çıkıyor muyuz? Tamam. Çocuklar hadi artık gidiyormuşuz. Hadi.
Ese bailando me encendió.
Gidip eğlenmek istiyorum.
Koş babana git.
Sorayım mı?
Burası çamur.
Sorayım mı?
Basma. Sor.
Gelmeyin bu tarafa, çamur ha, gelmeyin. Hadi gitsen böyle yanına gelmesin. Hani kuşlar nereye gitti?
Orası çamur. Çamura çıkmayın çocuklar. Balondan indirirken kıyamet facia.
İyilik yapayım.
Tamam, onlarla etkinlik yapalım peki.
Ama bunlarla olmaz.
Atlas burnu burnu aşkım. Anne sende.
Esta falda corta me encanta.